Selam arkadaşlar. Bugün size sculptör yapımını göstereceğim. Yani kabartmada kullanılan malzeme. Rölyef pasta ilk etapta kullanılıyor. Yani amatör çalışmak isteyenler için kullanılıyor. Sculptör daha profesyonel çalışmak isteyenler için. Profesyonel <laughs> çalışmanın malzemesi de biliyorsunuz ki maliyeti fazla oluyor. O yüzden yapımını göstermek istedim. Daha sonra da tablolarını yapımını göstereceğim. Alçı yapımını daha önceden videolarda paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Alçımızı hazırladıktan sonra içerisine rölyef pasta katacağız. Renklendirip hazır hale getirmiş olacağız malzememizi. Siz videoyu izlerken ben de size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben özel ders veriyorum. Çoğunlukla çizim dersi veriyorum ama birkaç tane de kabartmalı tablo eğitimi almak isteyen öğrencilerim var. Yalnız arkadaşlar lütfen buradan mesaj olsun. Çünkü kişisel olarak uyarmak istemiyorum. Sizi kırmak, incitmek istemiyorum. Ama lütfen derslerde beni yönetmeye çalışmayın. Daha geçen yaşadım bu durumu. Çok gerildim. İster istemez ses tonum değişiyor. Başak Burcu'yum. İster istemez ben bunu yansıtıyorum karşı tarafa. Bu sefer de derslerimiz negatif enerjiyle geçiyor. Beni yönetmeye çalışmayın. Eğer bu işi öğrenmek istiyorsanız temelden başlamanız gerekiyor. Yani çok videoları izlediğinizde çok basit görünüyor olabilir. Ne var ya yaparım diyebilirsiniz. Ama inanın sıkma torbasından bile tuvale sıkarken büyük hatalar yapıyorsunuz. Sıkma torbasını tuvale yapıştırarak sıkıyorsunuz. Onu yayarken kalkıp en temelinden başlayıp yaymaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu iş sabır işi. Eğer gerçekten öğrenmek istiyorsanız hocanızın dediğini yapmanız gerekiyor. Yok ben onu çizmek istemiyorum, ben bunu çizmek istiyorum. Yok sen yap ben bakayım. Yok tamam çiçeği yaptın öbürünü yap şimdi de ona bakayım derseniz bu iş olmaz. Ben de çok gerilirim. Sinirlerim ses tellerime yansıyabilir. İstemeden sizi kırabilirim. Bu şekilde ders almak isteyenler lütfen bana yazmasın. Daha geçen aynı şeyi yaşadım. Ben o ders alayım diye bana yazan başka bir öğrencinin dersini iptal ettim. Yani kaydını yapmadım. Çünkü çok yoğun olduğumda herkese ders veremiyorum. Diğer insanların da hakkına giriyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Sculptörümüz hazır. Kullanıma bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz.